Galatasaray kariyerimizde ikinci sezona hazırlık yapacağız. Geçen sezonu geride bıraktık en son videomuzda. Bu videomuzda ise transferler vesaire yapmaya çalışacağız. Ee, biraz elimdeki oyuncuları vesaire sattım ama nasıl bir kadro kurabileceğim, nasıl e, hamleler yapacağım, bunları hep beraber e, görelim. Kadromu beraber oluşturalım. Ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Yeni sezona geçeceğiz. Transferlere vesaire de başlayacağız. altmış dokuz milyon euroluk bir bütçemiz var. Elimde ne var ne yok sattım. Kiradan gelenlerin hepsini sattım ki hala listede olanlar var. Teklifine yanıt vermediklerim bile varmış. Bir saniye. Teklife herhalde yanıt verdik. Bakın neler sattım ki hala transfer listesinde de birçok oyuncu var. Moritan vesaire de var. Daha da para kazanacağız inşallah. Ve bu sene güzel bir şeyler yapacağım ama kadro yapılanmamda Galatasaray altyapı oyuncularına çok değer vermedikleri için Real'de ben biraz değer verdim. Ozan Vafor'u yedek tuttum ama stoper bulabilirsem az stoper, dördüncü stoper olarak takımda tutacağım. Beğeniyorum. Ee, Ozan Vafor, Süleyman sağ bek nerede? He, sağ bekim de satıldı. Birinci sağ bek alacağım bu oyun önüne. Süleyman Luş yine potansiyeli seksene kadar var ama o kadar çıkar mı bilmiyorum. Ee, bakacağız geliştirebildiğimiz kadar. En azından bu sezon yedek sol bekimde kalacak. Onun dışında yine yedek oyun kurucu için Atalay Babacan kadroda bulunacak. E, altyapı oyuncularımızdan verim alabileceğimi düşündüğüm. Ee, İnşallah bakalım o da e, takımda kalacak. Yedek de olsa yani bunların yerine iyi oyuncu aldığım zaman burada bulunacaklar. Kupa maçlarında vesaire yine şans vereceğim. Arada oyuncularda değerlendireceğim. Genç oyuncularda şans vermiş olacağım. Kanadım hiç yok. İki tane kanat transferi özellikle yapacağız ki bence bir ilk olarak şöyle sizle beraber kanat oyuncusuna bakalım. Benim bir kısa listem vardı. Kısa listemde kim vardı? Octavian Popescu var. yetmiş beşe çıkmış her iki yanı kullanan bir oyuncu. Octavian Popescu'ya bir teklif verelim geç de olsa. Bir sezon gecikmeli de olsa almaya çalışalım. İlgilenen kulüp yok.
dokuz milyonu alırız o zaman ilgilenen kulüp yoksa. Bir tek biz mi ilgileniyoruz? Süper vallahi, dokuz milyon almak süper. Oo, maaş falan her şey on numara. Potansiyeli de yüksek. Octavian Popescu'nun. Arsenal'li Marquinhos on üç ay sözleşmesi kalmış. Alen, Alencar Marquinhos. Yani yedekte de faydalanabiliriz ya. Bize hep ilk on bir oyuncusu gerekmiyor. Yine ilgilenen yok. Değerini alır mıyız? Bunda değerini alırsak tatlı olur. Evet. Bedava parası ya. Çok ucuz. Sudan ucuz. Octavian ve Marquinhos. Okeyler. Octavian Popescu'dan beklentim çok olduğu için bir tane de sizle beraber kanat oyuncusu bakacağım. Her iki tarafta da oynayabilen bir kanat olacak. Kanat rolünde olacak. Aslında geniş forvet yok ya, kanat rolünde bir devam edelim de genişe daha sonra döneriz. Çabukluğu ve gücü bir kere olacak abi. Benim istediğim, kendi tarzda kullandığım tarzda bir kanat istiyorum. Güçlü, çabuk, atletik ya da dur tümü değildir. Biz de ilgilenenler yapalım da gereksiz yere her oyuncunun profilini kurcalamayalım. Tisyankov bildiğim bir oyuncu. Oldukça da kaliteli. Jeremy Doku var. Tisyankov, şu çocuk çok kaliteli. Sözleşmesi ne kadar var? üç yıl. Douglas Costa, Güral, Jadon Anthony. Anthony de aslında çok çabuk bir oyuncu. Şu her iki tarafta da oynayabiliyor aslında. William Gubes forvete de atabilirim mecbur kalırsam. Denenebilir mi? Bir bakalım ilgilenen kulüp var mı? Oo, çok fazla var. Tek sefer altı milyon teklif edeceğim. altıya ben koparabilirsem alacağım. Yoksa yok. S M kredim zaten çok olduğu için gitse de önemli değil. altı milyona verdiler. on dört. Tamam. Şimdi, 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 şimdi gelelim asıl önemli olana.
Gubes aldık. Değişmeli kullanabileceğimiz. Bir de şeyi mi alalım? Jaden. Marquinhos'u aldık. Jaden'ı da alalım. Marquinhos dördüncü dışarıda kalacak. Dört tane kanada ihtiyacım var. Ee, dönüşümlü kullanabileceğim dört tane kanada ihtiyacım var. Abi Antony'yi de alacağım. Antony de sekiz buçuk direkt teklif ediyorum. sekiz buçuğa sağlıyorsa ben alacağım. Yoksa teklif varsa da hayırlı olsun kim teklif veriyorsa. Yok baba, güzel. Güzel paraya kadro kuruyoruz. Ama Anthony de bana gelecek. Anthony'yi de kullanacağım. Gubels'i de kullanacağım. Üçüyle de sözleşme imzaladık mı? Transferde anlaşma sağlandı. Luyindama ve Emre Kılıç da gidecek. Tamam. A takımı al. Marquinhos'u A takımı al. A takımı al. Ross sen geç takıma geç. Anthony A takımı al. Yukarıda boş var mı? Aşağı gitmesi gereken Mertens, çok yaşlısın zaten, şans da vermiyorum. Mertens'i de alt takıma gönderelim. Şimdi taktiklere gel babacım. Anthony, Marquinhos, Octavian Popescu. Marquinhos nerede? Marquinhos da burada. Şey nerede? Gubes, William Gubes oraya gelsin, tamam. Marquinhos forvet oynuyor mu? Oynuyor. Tamam, forvetin yedeği de olur. Gubes de oynuyor. Hepsi oynayabiliyor. Tamam. Bunlar değişmeli. Ön tarafı değişmeli, hareketli kullanabilirim. Şimdi güzel bir hücum hattım oldu. Güzel bir hücum hattım oldu. Babacım bir saniye. Bir de sağ bek bulayım da. Şöyle sağlam bir sağ bek. Arka kanat rolü. Yine babacım fizik olarak güçlü ve hızlı oyuncu istiyorum. Şöyle seksen beş üstü olacak hepsi. Hatta seksen beş, yetmiş beş üstü, yetmiş beşe yetmişi de kabul ederim ya. Bir saniye fazla oldu. Gönül ister ki Reece James alalım. Ne bileyim, ee, Eşref Hakimi alalım ama Denzel Dumfries, Singo. He, Stepan Singo sözleşme. Hmm. otuz dokuz bin civarında maaş istiyor. Stepan Singo. Aa, hoşuma gitti. Dur bakalım. Fiyat ne kadar diyor Singo, on altı milyon. yirmi beşe falan anca biter o. Thomas Tavares var.
Tobias falan da vardı. Abi ben yenilgisiz gitmeye çalışıyorum değil mi? Singo'nun performansı dikkatimi çekti. altı yetmiş beş bek. Niye bu kadar düşük oynamış? Acaba taktiklerinde mi sıkıntı var takımın? Demedim ki. Joshua Vynogman. Benim çok kullandığım bir oyuncu. Neyse dur la, Singo'yu kullanacağım ya. Hiç uğraşma baba. E, bu profil alev alev bence iş yapar. yirmi bir milyonla bir girelim toplantıya. Aman kırk birin hepsini verdik. yirmi bir ile gireceğiz toplantıya, bakalım. Haydi bismillah. O yirmi beş verdiler. yirmi altı beş yüz diyelim. yirmi altı beş yüze verdiler bize. Tamam abi, çok güzel. Her şey şu an gönlümüzce. Christiansen A takım rolü vermeyi düşünüyorum babacım. Singo da gelince sağ tarafımız coşacak. Hoş geldin Singo. Singo Reis. Senin için söyle kimi kovalım. Matal takıma gider. Abi Singo da çok iyi oldu bence buraya. Cuk diye oturdu. Savunma hattımız Soukayki, Christiansen, Singo. Orta sahamız da güzel ama orta sahaya alternatif bulmamız lazım. Orayı da Torreira'yı satabilirsek alternatifler yaratacağız oraya. Şimdi orta sahaya alternatif lazım. Torreira satılmazsa zaten bir tane var. Bir tane oyun kurucu lazım. Ee, sağlam bir kaleciye gitmemiz lazım. Sağlam bir kaleci. Dur bakalım. Sezon sonuna geliyoruz. Altın ayakkabının sahibi bizim golcümüz Momocho takımda yılın oyuncusu konumunda. Ligdeki pozisyonumuz bir, oynanan maç kırk altı, kazanılan maç kırk iki, attığımız gol yüz yirmi bir, yediğimiz gol dokuz, golsüz maçlar otuz yedi, otuz yedi maç gol yememişiz. Ortalama katılım yirmi dokuz bin, iki kupa almışız. Güzel. Ne dedi bir şey anlamadım. Emre Kılıç formsuz dönmüş kampa. Zaten sattık abi, gidecek. Oha, Şavalyer gitti. Kaleci ve Dona, ee, Lucas Torreira da gitti şimdi babacım. Ee, kaleci alacağım. Çok sağlam bir kaleci almam gerekiyor.
Çabuk, atletik bir kaleci alacağım. Yani atletikten kastım yan toplarda vesairede hareketli kaleci istiyorum. Çünkü gol çok az yiyorlar bu tür kaleciler. Hepsi bize gelmek istemez eminim. Ama şöyle çok sağlam bir kaleci de bulursam yok demem. Direkt alacağım Martin van der Voort ama fotoğrafı olmadığı için tercih etmiyorum ya. Alsam mı bilemedim. Normalde fotoğrafı olsa gayet güzel oluyor. Burada fotoğraf yok. O moralimi bozuyor benim. Dan Henderson United'a döndü. Henderson'ın da profili çok iyi aslında, kaleci. Onun Radu da var. Biraz aşağı doğru giderken enteresan kaleci Royas. Bu yeni çıkmış herhalde. Şu Milanlı. Bunlar da yeni çıkmış hep. He, sonradan çıkan kaleciler, altyapı kalecileri. Hoffman, Linder, Pola, Uzoho, Breno. Abi Morten van der Voort ya. Fotoğrafı yok ama yapacak bir şey de yok. on iki beş yüz bir teklif edelim bakalım. on iki beş yüz teklif ediyoruz Marten van der Voort'a. on beş milyon verelim. Yok. on altı milyon vereceğim abi ya. Kaleci için büyük para zaten gözden çıkarmıştım. on altı hiç vereceğim. Uğraşmaya gerek yok. kırk iki beş yüz diyelim. Evet, Morten van der Voort'a bunu vereceğiz de. Şimdi şuraya bir tane daha ekle. Fiziksel güç. Babacım bir tane de oyun kurucu para neresi yedeğe çekeceğiz. Hamle oyuncusu olarak kullanacağız. Sağlam bir tane on bire oyuncu lazım. Acaba Barcelona'lı çocuklar alabiliyor muyuz? Barcelona'dan kimseyi maalesef alamıyoruz. Barcelona'dan alamıyorsak ilk on bire daha önceki çok kullandığım, sevdiğim, beğendiğim bir oyuncu Ryan Gravenberch var. Kulübümüze gelmesi sıcak bakıyor mu? Bakıyor. Çok güzel transfer teklifi. United yine devrede. Bir yirmi yedi beş yüz daha açalım mı listeyi? Hepsini bir geride bırakalım. Oo, yirmi yedi beş yüz açtık. otuzun üstüne çıktı United direkt. otuz üç milyon vereceğim babacım.
otuz üçe ben alıyorum, on milyon fazlasına. Gerçekten harika bir oyuncu. Ryan Gravenberch. Şimdi kalemiz çok sağlam olacak. Orta sahamız taş gibi olacak. Eğer Torreira satılırsa Torreira'nın yerine de bir oyuncu alacağız. A takım kalecisin de sen zor forma giyersin be Berk. Şimdi önüne abin gelecek mesela. Bir tane abin önüne gelecek. Sen forma şansı bulamayacaksın. Bakalım. Alev alev bir takım olduk abi, dur. Taktiklere bir gel bakalım. Haritam Van der Voort kaleci. Ryan Gravenberch Mata'nın yerine Gravenberch de burada on bire girecek. Atalay'ı kulübeye çekip Mbamba'nın yerine Mbamba'nın yerine de yedek bir tane şey getireceğiz. Atalay kulübede kalır mı? Arada şans bulacak zaten. Neyse, belki bedava sol bek buluruz. Sağlam bir sol bek çekersek yedeğe Sülo da geçebilir. Bir gelelim. Bakmadığımız bir yer kaldı son. Evet, pozisyon tümü diyelim baba. Dur şöyle işaretleyelim de. İşime yarayabilecek oyunculara bakacağım için sadece hızlarına bakayım. Çünkü kulübeyi canlandırmaya çalışıyorum şu an. Çabuk oyuncular ki ertesi sezonda satıp para kazanacağım oyuncular olsunlar. İlgilenenler bonservisi elinde. Hadi bakalım. Şu listeden güzel bir şeyler çıkar mı? Oo, direkt sol bek çıktı. Kimden? Adli. He, bunlar Regen sonradan verdikleri. Şimdi çift yönlü orta saha Josh da Silva bir sekiz yüze geliyor. Tamam. Oraya Mbamba'nın yerine de defansifte de oynar mecbur kalırsak. Marcoli kanat. Şu an kanada ihtiyacım var mı? Elimde kanat çok var ya. Gerek yok.
Ama en dışarıda da bir tane kanat lazım olabilir. Çok ucuza gelecek. Bile seneye üç beş kuruşa da satabileceğiz. Önemli değil. Sağ bek, sol bek oynar mı lan Deşilye? Bek rolünde ama. Bonservisi elinde olan değil. Tümü diyelim. Pozisyon sol bek. Sözleşmesi on iki aydan az kalmış. Şöyle Lucas Hernandez, Dest. O hepsi çok büyük futbolcular ya. Aslında Sergino Dest alınır da Sergino Dest'i alırsak sağ beke. Singo'yu aldık. Singo, Singo'yu almadan önce Dest'i deneyebilirmişiz. Meling var. Pazella var. Atletico'lu Manu Sanchez var da biraz daha düşük bir oyuncuya da gidebiliriz. He, şimdi sol tarafı birbirine kırdıralım mı? Destiny Udogie var. on bir milyon hepsini verelim. Değerinin hepsini verelim bakalım yukarı çıkartabilecekler mi bizi? Direkt bize verdiler bir saniye. Evet, Destiny, Destiny Udogie. Abi bu da mükemmel bir sol bek ki geleceğin en iyi sol beklerinden bir tanesi oyunda. Christiansen'den daha da iyi. Christiansen'i yedekte bırakabilecek bir bek geldi şu an takıma. Josh da Silva takıma al. Şimdi gereksiz kim var buralarda? Şu Dikmen kimmiş? Dikmen genç takıma. Udogie A takıma al. Süleymanlı şu Safin kimmiş? Safin'i bilmiyorum. Şimdi taktiklere geliyoruz babacım. Udogie buraya gelecek. Udogie buraya gelecek. Şöyle atalım. Çünkü Christiansen Udogie ikisine bakalım bir. doksan altı potansiyel. Ortaları falan fena değil. Udogie'ye baktığımız zaman Profil olarak seksen sekiz potansiyel. Udogie'nin potansiyeli daha düşük. Christiansen'in potansiyeli daha yüksek. Ama önemli olan potansiyeli yakalayabilecekler mi? Neyse, gelişimlerine bakacağız. seksen sekiz de olsa bana yeter Udogie. Şu an yetmiş yedi zaten. Christiansen yetmiş sekizden doksan altı. Neyse Christiansen'le devam ederiz. Udogie biraz bir kulübede oturur ama orası çok sağlam oldu. Josh da Silva Atalay'ı dışarı çıkaracak mecbur. Ee, Da Silva Mbamba'nın yedeği. Paredes, Sucic ve Gravenberch'in yedeği. Abi kadro, transferler, her şeyin bu şekilde. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne bence hazırız. Şampiyonlar Ligi'nde iş yapabilecek bir kadro kurduğumu düşünüyorum kağıt üstünde. Umarım bunu skorlara ve sahaya da yansıtırız. Kadromuz oldukça güzel oldu. Kalite önde oyuncular aldık. Özellikle Ryan Gravenberch'i almam güzel oldu. Kaleci çok etkili oldu. Sağ bekim yine e, kalite attı. Kanatlarımda çok etkili olacağını düşünüyorum. Tabi bunlar kağıt üstünde ama saha içindeki verimlerini bir sonraki videomuzda göreceğiz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.